Kayseri Anadolu Haber olarak bugün vatandaşlara Kayseri'de yetiştirilmiş olmanın en büyük avantajının ne olduğunu sorduk. Kayseri'de büyümenin en büyük avantajı nedir?
Kayseri'de büyümenin en büyük avantajlarından biri tabii ki ya, üniversitenin de bir etkisi var bunda. Çünkü ya dışarıdan öğrenciler geliyor, hani illaki bir harcama yapıyor. Onun dışında ha, turizm açısından fazla bir şey yok. Organize sanayide aynı. Organize sanayi konusunda da biraz Kayseri'nin büyümenin bir etkisi var tabii ki. Bunda bir etki gösteriyor.
Kayserili olmak.
<laughs> Neden böyle düşünüyorsunuz?
Severim. Kayseri'yi çok severim.
Siz nerelisiniz?
Ben Yahyalıyım. 65 senedir Kayseri'deyim.
Hiçbir avantajı yok abla.
Neden böyle düşünüyorsun?
Bilmiyorum yani, birazcık şey bir şehir. Yaşlılar için uygun bir şehir. Pek genç şehri değil.
Kayseri'de büyümenin en büyük avantajı vatanperver, vatanına, milletine, dinine düşkün insanlar burada büyürler. Çanakkale'de, Yemen'de, Sarıkamış'ta yatanların çoğu Kayserili. Çok şükür. Dünyanın neresine gidersek gidelim gene Kayseri'ye geliyoruz.
Kayseri'de büyümenin en büyük avantajı ulaşım imkanları bence çok iyi. Ama bu aralar gelen zamlarla bir tık zorlanıyoruz ulaşımda. Abonman <laughs> 250 lira olmuş sanırım. 300 lira oldu. Ben de kendi bursumla geçiniyorum. Zorlanıyorum açıkçası.
Kayseri'de büyümenin avantajı. Vallahi hiçbir avantajını göremiyorum. Hiçbir avantajı yok.
Kayseri'de büyümenin avantajı normal bir hayat, normal yani, ekstra bir şey yok.
Neden böyle düşünüyorsun?
Sade ya, zaten Kayseri belli bir şey. Ne gelişir ne de düşer yani. Sabit bir şehir.
Ticaret öğreniyorsun. Yani
Sence en büyük avantajı nedir?
Yani daha da tarihini öğreniyorsun abla. Hı hı.
Kayseri'nin nasıl bir tarihi var sence?
Yani en fazla Mezopotamya biliyorum. Daha yeni müzeden geliyorum şimdi ben abla.
Hangi müzeye gittin?
Kayseri Kalesi'nin orada arkeoloji müzesine gittim.
Nasıl buldun?
Yani iyiydi. Mumyalanmış çocuklar vardı. Onlardan midem bulandı biraz. Onları gördüm, çok kötü oldum ya biraz. O yüzden çıktım.
Kayseri'de büyümenin en büyük avantajlarından bir tanesi de yani bir yandan zorluklarla bir yandan da kolaylıklarla baş edebilmesi yani işte normal hayat.
Sence zorluk ve kolaylık nedir?
Zorluk, kolaylık ikisi de anlamayı bilene yani.